Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma, özledim ama söylemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere üç dakika içerisinde yeni baştan, yani bir haftalık eline gitarı almış birinin bile çalabileceği şekilde Blok'un Kusura Bakma şarkısını, bazen kafam Tuğkan'ın Kusura Bakma şarkısına gidiyor. Blok'un Kusura Bakma şarkısını çalmasını göstereceğim sizlere. İlk önce akorlarımıza geçelim. Şarkıda sadece üç tane akor kullandım. Bu arada e, bu akorları ben e, seçtim. Yani en kolay şekilde. İlk akorumuz yeni başlayan birinin bile çalabileceği şekilde E M akoru şu şekilde. Bakın videoyu hiç kesmiyorum, durdurmuyorum. Direkt üç dakika içerisinde sizlere yeni başlayan birinin çalacağı şekilde göstereceğim. İlk akorumuz E M. İkinci akorumuz D akoru şu şekilde bakın. Arkadaşlar bu akorlar benim kanalımda zaten mevcut, nasıl basıldı şöyle yakından göstereyim. Son akorumuz ise C akoru şöyle. Bakın bu. Yani baştan göstereceğim. E M, D ve sadece C akoru. Bu arada bu çaldığım şekil orijinal ton değil, bilginiz olsun. Bu herhangi bir ortamdasınız, birisi size Blok'un şarkısından bir tane çal dedi ya da birine hava atmak istiyorsunuz. Bu akorları yeni başladıysanız çalıp o şarkıyı gösterebilirsiniz. Ritmimiz arkadaşlar şöyle, bir saniye. Şöyle. Bakın. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Çok sözü unuttum bu arada. Kusura bakma, özledim ama söylemiyorum. Çok yavaş şekilde çalacağım bakın. Ben zaten oraya yazacağım nasıl çalındığını. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma, özledim ama söyle. Bakın orada özledim derken akor değişiyorum. D akoruna geçiyorum yani şöyle.